Herkese merhaba. B M W araçlarımızın gün be gün yeni yeni arızalar çıkarttığı, birbirimize en azından bilgilerimizi, arızalarımızı nasıl çözdüğümüzü paylaşmanın çok önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü, e, bu tarz paylaşımlar yeri geldiğinde bizi büyük masraflardan kurtarmış oluyor. Benim de başıma gelen bir yeni arızadan bahsetmek istiyorum. Fußraum Modül diye geçiyor Almancası. Türkçesi de direkt Almancadan çevirme galiba. Ayak boşluk sensörü, e, modülü. B M W'lerde de bu arıza genelde şeymiş, yani bilinen bir arıza. Arızanın şeylerine camlar açılmıyor. Kilit çalışmıyor uzaktan kumanda. Açıyor ama kilitlemiyor. Ondan sonra sinyaller çalışmıyor. Bu fix bütün, e, şeyde olan sorunlar bunlarmış. Bir de şurada bir arızası var. Arıza kodu, bunu da göstereyim. Forklift'teki şeye gösteriyor. Şuradan menüde de belki gösteriyordur. Buna bakmadım doğrusu. Şey kontrolde de Lichtanlage Vorsicht anhalten diyor. Çözümünü şöyle buldum. Ee, internetten araştırdım. Motor kaputunu açma dilinin o kısmında, onun arkasında kalıyor. Orası sökülüp çıkartabiliyorsun. Şimdi, e, yüz kilometre uzakta bir bunu yapan birisini buldum. O dedi ki ister dedi postayla gö-, gönder dedi, istersen getir dedi. Sen sökersen yüz euro, ben sökersem artı elli euro masrafı var dedi. Ben de bilmiyorum burada görünüyor mu, cihazlarımı aldım yanıma. Orada kendim sökeceğim, yaptırıp takıp geri döneceğim. Şimdi kemere taktık. Gidiyoruz. Evet, sinyalsiz gideceğim. Bir yüz kilometre. Lichtanlage, Vorsicht anhalten, Tür offen. Kapı açık. Işık modülü bozuk diyor. Evet, sinyalsizlik de harbiden kötü ya. Ben alışmışım. Hani hemen her şeye sinyal kullanırım. Hemen her şeye derken her <laughs> dönüşümde sinyal kullanırım, alışmışım. Şimdi bunda da sinyal yok. Trafik için de iyi değil ama yapacak bir şey yok. Şimdi postayla da gönderebilirdim aslında ama ya bugün gönderdim, iki gün sonra eline gitti. Ondan sonra iki o gönderdi. Yani cumayı bulur. Perşembe cumayı garanti bulurdu. Bir de oraya gönderdiğim için, yüz yüze görmediğim için bugün mü yapar, yarın mı yapar onu da bilmiyorum. İşi atma durumları oluyor. Erteleme durumları oluyor. Uzakta olduğu için, yani, yani sen de kontrol edemediğin için böyle durumlar oluyor. Onun için ben de ya bir saatlik yol dedim, atlayayım gideyim. Bugün de çözmüş olurum sonuçta.
Onun için gideceğim, yapacağım. Hem de bir göreyim, değişiklik olsun. Hava da çok güzel. Bütün bahar çiçekleri açtı. Müthiş bir havada güzel bir tur olacak. Bunu da sizinle paylaşacağım ama tabii ki bütün yolu değil. Oraya varınca da sökme işlemini yapacağım. Sökme işlemini de göstereceğim. Bir ama ilk önce bir varalım, nereye park edeceğiz, yerimiz var mı falan filan, ona baktıktan sonra o sökme işlemini de göstereceğim. Adam ee, izin verirse nasıl yapıldığını da çekerim. Nasıl adamın yaptığını da çekerim. İzin vermezse artık anlatırım size. Oldu. Görüşmek üzere. Geldik ki üç yüz metre kaldı. Bile kalmadı. Adam evinde yapıyor galiba. Aynen. Bakalım bir adama ilk bir sorayım, konuşayım, ona göre şey yaparız. Haberleşiriz yine. Geldim, buradayım. Kendim sökeceğim çünkü onun sökmesine elli euro ekstra para istiyor. Şimdi şu bir, iki, üç tane vidayı söküp bu kapağı alacağız. Ondan sonra şu tarafa geçeceğiz. Umarım görünüyordur. Zaten burası görünmese de olur. üç tane vida. Şimdi üç vidayı sökünce şu arkadaş aşağıya geliyor. Şu arka köşeden şuraya bir giriş şeyi var. Ben bunu elimle şöyle çektirip aşağı alıyorum. Daha kolay çıksın diye. Ondan sonra evet. Şu şekilde kenara koyuyoruz. Şey, böyle. Bu kablo şu hoparlörden çıktı. İkinci işlem şu kısmı kaldırmamız. Şurada bir tane e, şey var. Kapısını açsak olur herhalde. Şunu yukarıya kaldırdım mı geliyor zaten. Onu yaptıktan sonra bir vida burada, bir vida da şu altında. Bu vidayı çıkarttıktan sonra daha rahat görünecek zaten. İkinci vida da altında görünüyor zaten.
Şimdi bu parçayı dışarıya alacağız. Bunun da bir tane tam şuranın karşısında bir soket, yani ne denir şuna ya? İsmini de bilmiyorum. Böyle içine geçen klips klips. Şurada bir klips var ve burada bir klips var. Şuradan elimi sokuyorum. Şöyle bir ilk önce o klipsten çıkarttım. Ondan sonrası zaten alttaki de kendisinden çıktı bile. Şu şekil alıyorum. Evet. Evet. Klipsin biri bu. Diğeri de bu. Bunu da koyduk kenarıya. Şimdi cihaz bu. Bunun bir önde soket var. İki tane de arkada soketi var. Bir vida burada, bir vida da yukarıda. Şurada. Bunu çıkartmak için çok basit. Aynı mantık bu kilit sisteminin arkadakiler de aynı. Şuradaki çentiye elinle bastırıp bunu yukarıya çıkartıyoruz. Şöyle. Bunu zaten yukarıya doğru ittirdin mi klips kendiliğinden çıkıyor. Şey, e, soket. Şu vidalara geçelim. Onluk lokma. Plastik bir vida. İçi de plastik. Şimdi benim alttaki muhtemelen dipten dönüyor. Onun için bu alttakini çıkartamadım. Ama bunu biraz bir şöyle gevşetmeye çalışayım yine. Şu soketleri bir çıkartayım öncelikle. Bir parmağımla bastırıp öbür parmağımla açmaya çalışacağım. Aynen. Şu abiyi de yukarıya aldık mı? Evet. Kurtardık. İki soket de çıkmış olması lazım. Aynen. Şu şekilde çıkarttım. Arkada iki soket. Önde bir soket. Soketler de bunlar. Şu kilit sistemi mantığı aynı. Şuna bastırarak şunu yukarıya alıyoruz. O kadar. Bunun gibi. Tamam. Şimdi abiye verelim.
Evet, söktüm. Adam aldı götürdü. Evin içinde yapacak. Ben de sormadım içeriye geleyim mi falan filan diye. Bekliyoruz. Gelsin. Takalım. Dediğim gibi yani sökme işlemi on dakika bile on dakika sürüyor en fazla. Onu çözdükten sonra zaten sıkıntı yok. Birazdan da nasıl takıldığını gösteririm. Gayet basit bir işlem. Hava da çok güzel. Gayet de güzel bir yermiş burası. Abi de B M W aşığı galiba. Boy boy B M W'ler var. X beşler, X birler. Şimdilik böyle. Evet, programladı ve getirdi. Tamam dedi, artık bir daha başına gelmez dedi. Ona göre ayarladım dedi. Bu sürekli olan bir şey dedi. Eğer nedenini sordum, neden böyle bir şey olmuş dedi, olabilir dedim. Ee, yani iki üç görevi aynı anda yaptığında dedi. Mesela bu O B D iki şeyini hata kodu ararken de yapabilir dedi. Yani birka-, birkaç sebebi olabilir dedi. Birkaç işlem aynı anda yaptığında da yapabilir dedi. Ama artık öyle programladım, bir daha başına gelmez dedi. Şu an takabiliriz. Yine aynı tam yaptığımız gibi, söktüğümüz gibi şu ve şunu takıp yerine monte edip kapatacağız. Birincisini taktım. İkincisi de okey gibi görünüyor. Bu vida nerede ya? Hadi vida kardeş. Bir sen kaldın. Bu vida abi nerede? Vida abi burada. Zor. Geriye doğruymuş ya. El feneri işe yarıyor. Görmeden iş yapmamak lazım. Şimdi bunu takıyorum. Tamamdır. Tamamdır. Şimdi bu abiyi takalım. So. Arkadan e, üstteki soketi tam iyi takamamışım. Sağ olsun geldi. Bilgisayarla hata aradı falan filan. Sonra dedi ki bu hata normal değil dedi. Bu kadar çok hatayı aynı anda vermez dedi. Muhtemelen dedi soketi yanlış takmışsındır. Harbiden bir baktık. Aslında tam girmiş görünüyordu. Klipsi de oturdu gibi. Ama bir tanesi oturmamış demek ki tam. Onu tekrardan taktık. Şu an Bunu takıyorum geriye. Bir şekilde taktım. Yani çıkartmasını yaptıysanız zaten takarken de böyle hafiften şuralarını eğe eğe, yani şu köşeyi eğe eğe götürdüm. Oradaki yuvasına soktum. Şurada şunun üstüne oturması lazım zaten. Ondan sonra direkt vidalar yerine geliyor. Buradan sonraki işlem artık en basit işlem. üç tane vidamızı takıyoruz. Sorunsuz yolumuza devam ediyoruz. Hah. Hallettik ya. Süper oldu. Vallahi sağ olsun. Yardımcı oldu. Bir dertten kurtulmuş olduk. Bir dertten daha. Abi sinyal veremiyorsun. Bakayım. Süper. Frene bastığımda fren lambası yanıyor. Lambalarım da yanıyor. Yani açar açmaz zaten direkt ön lamba, arka fren stoplar yanıyor. Frene bastığında yanıyor. Ona, onun haricinde dediğim gibi sinyaller yok. Dörtlüler yok. Camlar açılmıyor. Ondan sonra iç e, şu kadranların aydınlatması yok. Yani bayağı bir dertli durum. Neyse ki kurtulmuş olduk. Ne kadar tuttu? yüz euro tuttu. Neyse kapatayım. Bir arzamın, arızamızın çözümünü daha bu şekilde halletmiş olduk. Umarım yardımcı olmuşumdur. Ee, aynı hatadan müzdarip insanların işini görmüştür. Bu nasıl bir arabaymış ya? İçinde şeyler, oyuncaklar, kımıl kımıl. Neyse. Umarım işinize, işinizi görür, yardımcı olur. Kısa bir tekrardan özet geçmeme gerek yok galiba. Zaten adını söyledim hatanın. Nasıl şeyler verdiğini söyledim. Yani o sorunlar varsa bilin ki direkt e, hata bunda. Yani ayak boşluk sen modülü müydü? Öyle bir şeydi Türkçesi. Ama e, kod olarak da F R M. F R M üç mesela bu benim arabada F R M üç. Kimisinde F R M iki falan da oluyormuş. Onları da gördüm ama emin değilim yine. Ee, o şekil <clears throat> bakarsınız. Görüşmek üzere. Arızasız günlerde kullanmak dileğiyle arabalarınızı. Görüşürüz.